Merhaba, bu videoda QUA GRANİT halka arzına nasıl katılabiliriz, katılmalı mıyız inceleyeceğiz. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Yine kısa bir şekilde soru cevap şeklinde anlatmaya çalışacağım. Zaten süreç Matrix halka arzına benzer şekilde işleyecek. Videoda benzer oldu. Halka arz talep toplama tarihleri ne zaman? 5-6 Nisan'da 2 gün boyunca sadece saat 10.30 13.00 arasında talep girebiliyoruz. Özellikle ikinci gün saat 13.00'da sürenin biteceğini unutmayın. Bir lot kaç liradan satılacak? 16 lira 46 kuruştan tek fiyat olarak satılacak. Fiyata %20.2 oranında iskonto uygulanmış. Kaç lot halka arz edilecek? 15 milyon lot sermaye arttırımından, 9 milyon ortak satıştan olmak üzere toplam 24 milyon lot halka arz edilecek. Hissenin borsa kodu nedir? QUAGR. Borsada işleme açıldığında Yıldız Pazar'da işlem görecekmiş. Dağıtım eşit mi, oransal mı? Eşit dağıtım olacak. Toplam lot sayısı talep eden kişi sayısına bölünerek kişi başı kaç lot düştüğü hesaplanacak. 10.000 liram var, hepsiyle talep yapsam ne kadar lot alırım? Son eşit dağıtım Işık Plastik halka arzına bakarsak 401 bin kişi katılmıştı. Benzer bir katılım gerçekleşirse tahminen kişi başına 60 lot civarı dağıtılacaktır. Bu durumda kaç lira ile katılmak mantıklı? Eşit dağıtım olacağı için 100 bin liralık talep yapmanın mantığı yok. 60 lot dağıtılacağını varsayarsak 987 liraya denk gelir. Her ihtimale karşı belki önceki arzlara oranla daha az talep gelirse diye 1500 lira ile katılmak mantıklı olabilir. Siz daha temkinli olup 2000 ile de katılabilirsiniz. Abartmadıktan sonra hepsi makul. Hangi banka ve aracı kurumdan katılabilirim? Borsada işlem yapan bütün banka ve aracı kurumlardan talep girişi yapabilirsiniz. Borsa yatırım hesabınızın olması yeterli. Talep girişini nasıl yapacağım? Diğer halka arzlardan farklı olarak bu sefer normal hisse alır gibi yapıyoruz. QAGR sembolünü arayıp buluyoruz. Genelde sembolün sonunda H takısı olur. Noktadan sonraki takı veya ek bazı uygulamalarda değişebiliyor, önemli değil. Dağıtımdan sonra sondaki ek kaldırılıyor. Emir tipi iptale kadar geçerli olacak. Zaten değiştirilemiyor. Önceki halka arzlarda sorulduğu için açıklıyorum. Hisse fiyatı 16.46 lira altına düşer mi? Binde bir ihtimal de olsa mümkün. Fakat düşmemesi için bazı tedbirler alınıyor. Örneğin şirket bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacağını taahhüt ediyor. Hakim ortak Ali Ercan'ın 6 ay boyunca hisselerini borsada satmayacağı ve bir sene boyunca halka arz fiyatının altında hisse satılmayacağı taahhüt edilmiş. Halka arzdan aldığım hisseyi ne zaman satabilirim? İsterseniz borsada işleme açıldığı ilk gün bile satabilirsiniz.
QUA GRANİT halka arzına katılmalı mıyım? Geçmiş halka arzların performanslarını göz önüne alırsak katılmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Son 10 halka arz fiyatı ilk bir hafta neredeyse her gün tavan yaptı. Önce talep girenle sonra talep giren arasında bir fark olacak mı? Sadece bir lot fark edebilir. Önce talep girenler bir lot fazla alacaklardır. Küsurattan dolayı fark ediyor, mühim bir konu değil. 5 farklı bankadan 5 farklı hesaptan talep girsem daha fazla lot alabilir miyim? Hayır, ilk girdiğiniz talep işlemi alınır. Talep giriş komisyonu ve masrafları ne kadar? Halka arzlarda masraf veya komisyon ödemiyoruz. Sağdaki tabloda şayet tavan serileri yaparsa hissenin kaçıncı gün kaç lira olacağını görüyoruz. 16.46'dan açıldığı gün 18 lira 11 kuruşa çıkıyormuş. Olursa 8. gün yine tavan yaparsa 35 lira oluyormuş. QUA GRANİT ne iş yapar? Granit, seramik, palet ve kereste imalatı ve satışı yapıyormuş. Şirketin granit ve seramik ve palet satışlarından gelen hasılat her sene artmış. Özellikle 2019'dan 2020'ye toplam hasılat 404 milyondan 703 milyona çıkmış. QUA Granit'in toplam banka kredileri 201 milyon liraymış. Aktiflerine oranlarsak %28.48 yapıyor. Cari oran 1.44, tehlikeden uzak duruyor. Şirket halka arz gelirinin %62'sini üretim kapasitesindeki artışta yatırım amaçlı kullanacakmış. %21 ile işletme sermayesi olarak, %16'sı ise finansal borçların ödenmesinde kullanacakmış. Yani biraz önce bahsettiğimiz banka kredisi ve faizlerini ödemek için kullanacaklar. Burada kredilerin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Felaket değil, çok kötü bir durum değil ama yine de dikkate almakta fayda var. Son olarak QUA Granit'in 2018, 19, 20 net karları sırasıyla 19 milyon, 13 milyon ve 144 milyon olmuş. 2019'dan 2020'ye bir sıçrama var. Ayrıntılı bakmadım ama kar zarar tablosunun ana kalemlerine baktığımızda hasılattaki artışa bağlı olduğunu söyleyebilirim. Sorularınızı aşağıya yorumlara yazın lütfen. Akşamları okuyabildiğimi tekrar hatırlatayım. Bu hafta Matrix ve Turex halka arzları da var. Matrix videosuna da mutlaka bakın. Turex'i bugün yarın hazırlarım. Geçmiş halka arzlardaki performans olursa kazançlı bir iki hafta olacak. Videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.